Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bir önceki videomda aslanın kollarını, bacaklarını yapmıştık ve kafasını yaptık. Yalnız ufak bir aksaklıktan dolayı video durdu. Zaten bitmişti, sondu. En son iki kez, iki ör bir kes yapmıştık. İçini iyice doldurdum ben. Ve bu şekilde iki tane örüp bir kestikten sonra en son bir tane ilmek kaydırma ile bir zincir çekiyoruz. Ve ipimizi dikmek için biraz uzun bırakıp kesiyoruz. Evet, bu şekilde arkadaşlar içini güzelce dolduralım. Böyle ilmek araları açılmayacak kadar ama iyice böyle sıkıca güzel dolduralım. Şimdi burun yapımını göstereceğim. Şöyle iki tane burun artık burası ne oluyorsa yanak kısmı. Ben bir tane örmüştüm. Bir tanesini de beraber öreceğiz inşallah. Bunun için krem rengi ipimle başlıyorum. Önce sihirli halka yapıyoruz. Sihirli halkamızın içerisine 6 adet sık iğne yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Halkamızı sıkıştırıyoruz. Ve 6 sık iğnemizi hep çift batarak 12 sık iğneye çıkartıyoruz. 6 tane çift batıyoruz arkadaşlar. Bütün sık iğnelerimizi çift batarak 6 olan sık iğnemizi 12'ye çıkartacağız. Evet, inşallah batabilirsem. Evet. Birinci çiftimi yaptım. Hepsini çift batarak 6 olan sık iğnemizi 12'ye çıkartacağız. İkinci çiftim. Üçüncü, dördüncü çiftim, beşinci ve son altıncı çiftim oldu. Bu da 12 sık iğnemiz oldu arkadaşlar. Şimdi bir tane örüp bir tane artırıyoruz. Yine bu işlemi 6 defa tekrarlayıp 12 olan sık iğnemizi 18'e çıkartacağız. Birinci çiftim oldu. Yani bir ör, iki çift, yani ikinci oldu. Bir tane daha örüyorum. Üçüncü, Bir ör, bir çift, dördüncü bir ördüm. Beşinci oldu. Bir ör, bir tane çift yaptım ve 6, yani 18 tane sık iğnemiz oldu arkadaşlar. İlmek kaydırma ile bir zincir çekip bitiriyoruz arkadaşlar. Yine bunu da dikmek için pay bırakıyoruz ve kesiyoruz. Bu kadar bu burunumuz. Yani 6 sık iğne yaptım. Hepsine çift battım. Bir ördüm, bir arttırdım. 18 tane olacak şekilde sık iğnemiz böyle 2 tane örüyoruz arkadaşlar ve bitiyor. Şimdi kulağını yapalım. Kulağı da aynı şekilde bir tane örmüştüm. Kulağı da sarı ipimle yapacağım arkadaşlar. Yine sihirli halkamız ile başlıyoruz. Sihirli halkamızın içine 6 adet sık iğne yapıyoruz. 1 2 3 4 5 ve 6. Halkamızı sıkıştırıyoruz. Ve yine <clears throat> hep çift batarak 6 olan sık iğnemizi 12'ye çıkartacağız. Birinci çiftim, ikinci çiftim, üçüncü çiftim oldu. Dördüncü çiftim, 5 ve son çiftim. Evet, 6 olan sık iğnemizi 18'e çıkarttık. Şimdi burada 5 örüp bir arttırıyoruz arkadaşlar. 12 tane sık iğnemiz var. Yerimi belirledim. 5 örüp bir arttırıyoruz arkadaşlar. 1 2, 3, 4, 5 ve bir tane çift yapıyorum. Bu işlemi iki defa yapacağız arkadaşlar. Tekrar 5 tane örüyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. Şimdi burada bir tane çift batıyorum. İki defa 5 örüp bir arttırdık arkadaşlar. 12 olan sık iğnemizi 14'e çıkarttık. Yerimi belirliyorum ve 6 örüp bir arttırıyoruz arkadaşlar. Yine bu işlemi iki defa tekrarlayacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bir tane çift batıyorum. Tekrar 6 tane örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Bir tane çift. Yine bu işlemi de iki defa yaptık arkadaşlar. 2 tane 6 ör, bir arttırma yaptık. Yerimi belirliyorum. Şimdi burada 16 tane sık iğnemiz oldu arkadaşlar. Bu 16 tane sık iğnemizi bir sıra düz örüyoruz. Hiçbir şey yapmadan burada oluşan 16 sık iğnemizi düz örüyoruz. Bir sıra değil arkadaşlar. Çok pardon, 3 sıra düz örüyoruz. Şimdi ben burada bir sıra düz ördüm. 2 sıra daha düz örüyoruz. Burada oluşan 16 sık iğnemizi 3 sıra toplamda düz örüyoruz. Ben 2 sıra, bir sıra ördüm. 2 sıra daha örüp geliyorum.
Evet arkadaşlar, 2 sıra daha düz ördüm. Yani toplamda 3 sıra düz örmüş olduk. Şimdi en son 6 örüp 1 arttırmıştık. Şimdi bu sıramızda 6 tane örüp 1 azaltacağız. 3 4 5 6. Bir tane azaltıyoruz arkadaşlar. Bu işlemi de yine 2 defa yapıyoruz. 1 2 3 4 5 6. Bir tane daha kesiyorum. Yani 6 örüp bir kesme işlemini de 2 defa yapmış olduk. Evet, 5 örüp bir azaltıyorum. Yine bu işlemi de 2 defa yapıyorum. 1 2 3 4 5. Bir tane azaltma yapıyorum. 1 2 3 4 5. İkinci azaltmamı da yapıyorum. Aslanımızın kulağını da bitirmiş olduk. Bir tane ilmek kaydırma yapıp bir zincir çektikten sonra ipimizi dikmek için pay bırakıyoruz ve kesiyoruz arkadaşlar. Böylelikle aslanımızın kulağı da tamamlanmış oldu. Şimdi yelesini yapalım arkadaşlar. Şu ipimizi de şöyle içeri gezdirelim. Evet, kulağımızda bu şekilde 2 adet örüyoruz arkadaşlar. Bundan şu şekilde dikip katlayıp buradan dikip biraz sonra kafasına monte edeceğiz. Şimdi yelesini yapalım arkadaşlar. Yelesi için ben tam zincir söyleyemeyeceğim. Çünkü ölçerek yapın, ip farklılığı olduğu için. Sonradan hep aynı olacak zaten. Ama şu an benim ölçülerimdeki için beraber zincir çekip sayı söyleyeyim yine size. Ama sizinki biraz geniş olursa zinciri azaltabilir ya da arttırabilirsiniz. 2 3 4 5 25. 25 tane çektim arkadaşlar. Şöyle kafayı da ben koydum. Kulağımızı koyacağımız yeri, gözlerini işleyeceğimiz yeri ve burnunu. Şöyle ölçüyorum az. Yani bir yarısı kadar daha 50 tane zincir olabilir arkadaşlar. Şu an 25 tane zincir çekmiştim. Bir 25 tane daha çekeyim. 28, 30 ve 50. Şimdi ölçelim. Şu boyun kısmından. Şu kafayı ölçerken de arkadaşlar boyunu da hesap ederek, yani buranın kapalı olduğunu düşünerek hesap edelim. Yani burada boyun kapanacağı için aslında şuradan şuraya, evet. Benim bu kafa ölçümde 50 tane yeter arkadaşlar. Yani sizinki yetmiyorsa daha fazla yapabilirsiniz. Dediğim gibi. Şimdi iki tane zincir çektim ayrıyetten. Üçüncü zincirin içine 7 tane ikili trabzan yapacağım arkadaşlar. 2 tane 7 tane ikili trabzan. İkili trabzanı da bir kere doluyorum ve iki tanesini bir alıp bir iki tanesini bir daha alıp çıkıyorum. 3 tane oldu. 4, 5, 6 ve 7. 7 tane ikili trabzan yaptıktan sonra arkadaşlar tekrar yanındaki sık iğneye bir tane sık iğne yapıyorum ve iki tane zincir çekiyorum. 1 2 tane sık iğne bırakıp 3. sık iğnenin içine 1 2 3.'ünün içine tekrar 7 tane ikili trabzan arkadaşlar. 1 Çok pardon. Bu arada iki tane zincir çekmiyoruz arkadaşlar. Direkt bir iki tane sık iğne bırakıp üçüncünün ilk başta iki tane sık iğne yapıyoruz. Üçüncünün içine 7 tane ikili trabzan yapıyoruz.
7. Tekrar göstereyim arkadaşlar, bir yanlış anlaşılma olmasın. Çekeceğiniz zincir yani ölçüsüne göre kaç tane oluyorsa benim 50 tane oldu. Ekstradan iki tane daha çektim dönüşü yapabilmek için. Dönüşü yaptıktan sonra 2 sık iğne atlayıp 3. zincirin içine 7 tane ikili trabzan yaptım. Tekrar arada hiç zincir çekmeden yanındaki sık iğneye battım ve tekrar 3. zincire 7 tane ikili trabzan yaptım. Şimdi bir daha ben göstereyim böyle de. Şu yanındaki sık iğne hemen 7 tane trabzan yaptıktan sonra yanındaki zincire bir tane sık iğne yapıyorum arkadaşlar. Ve hiç zincir çekmeden 1, 2, 3, 2 tane arada sık iğne bırakıp üçüncünün içine 7 tane ikili trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. 7 tane ikili trabzan yaptıktan sonra hemen yanındaki, bu dibindekine değil, hemen yanındaki, yani bir sonraki gelen zincirimize bir tane sık iğne yapıyoruz ve o yaptığımız sık iğneyi saymıyoruz yani arkadaşlar, bu battığımız sık iğne haricinde buna battık, bir tane sık iğne yaptık. Yanındaki zincir 1, 2, 3. zincire batarak tekrar 7 tane ikili trabzan. Yani bu sıra sonuna kadar böyle devam edecek arkadaşlar. 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Hemen gelen zincire 7 tane ikili trabzandan sonra bir tane şu gelen hemen zincirimize bir tane sık iğne yapıyoruz. Bir tane sık iğne yaptıktan sonra 1, 2, 3 tane, yani 2 tane atlayıp üçüncüye 7 tane ikili trabzan yapıyorum. Bunu sıra sonuna kadar böyle tekrarlıyoruz arkadaşlar. Bir tane sık iğneden sonra arada 2 tane zincir bırakarak 3. zincirin içine 7 tane ikili trabzan yapıyoruz. Sıra sonuna kadar bu işlemi tekrarlıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, aslanımın yelesini de bitirdim. Şu son kısma da en son bir sık iğnenin içine 7 tane ikili trabzan yaptıktan sonra bir sık iğne batıp bitiriyoruz. Ve dikmek için pay bırakıyoruz arkadaşlar. İpimizi kesiyoruz.
Evet, benim ipimin bu kısmına düğüm gelmiş. Bu düğümü nasıl geçireceğiz bilmiyorum. Biz de bir düğüm daha yapalım o zaman. Burayı keselim. Evet. Bunun böyle kıvrıldığına bakmayın arkadaşlar. Diktiğimiz zaman şöyle göstereyim, düzelecek. Yani dikerken bunu kafasına göstereceğim zaten size. Diktiğimiz zaman şu şekilde aynen bununki gibi düzelecek arkadaşlar. Şimdi kuyruğu ile <laughs> devam edelim. Kuyruğu için ben kahverengi ip kullandım. Siyah varsa siyah ile de yapabilirsiniz. Sihirli halka yapıyoruz arkadaşlar. Sihirli halkamızın içine 5 adet, 6 değil bu sefer, 5 adet sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 tane sık iğnemi yaptım. Evet. Halkamı kapatıyorum. Buradaki 5 tane sık iğnemizin her birine çift batarak 10 sık iğneye çıkacağız arkadaşlar. 5 olan sık iğnemizi 10'a çıkartıyoruz. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet, hep çift batarak 10 olan sık iğnemizi, 5 olan sık iğnemizi 10 sık iğneyi çıkarttık arkadaşlar. Şimdi 8 sıra hiçbir işlem yapmadan 10 sık iğnemizi örüyoruz. Buradakiler hariç şu an bunun üstüne 8 sıra düz örüyoruz arkadaşlar. Hiçbir işlem yapmadan. Evet arkadaşlar, ben 8 sıra dedim ama benim bu ipim biraz kalın olduğu için bu farklı bir ip marka elimde Bunun kahverengisi olmadığı için onu kullandım. Ama 8 sıra fazla geldi. Bunun için ben 6 sıra ördüm. Sizin elinizdeki ikisi de Nako pırlanta ise 6 sıra yeterli olabilir. Yani 8 de olabilir, 6 olabilir. Göz kararı, siz bunu ayarlayabilirsiniz. Bu çok da önemli değil zaten. Kuyruk kısmını şöyle getirip de şu bacağın tam ortasına, evet böyle yarıya kadar geldiğinde göz hizasında kendiniz de ayarlayabilirsiniz. Yani 6 olur, 8 olur. Bu hiç bu kadar da önemli değil. Şimdi son sık iğnemi yapmadım arkadaşlar. Sarı ipe geçeceğim. Bunun için son sık iğnemi sarı ipimle kapatıyorum. Ve kahverengi ipimi kesiyorum. Şu ikisini şöyle bir düğüm yapalım ki çözülmesin. Bu arada bunun da içini biraz dolduralım arkadaşlar. Evet, şu iplerimin içine saklıyorum. Şimdi burada tekrar 6 sıra sarı ipimle öreceğim arkadaşlar. Biraz içine dediğim gibi elyafla şöyle tığınızla bastırarak biraz doldurun. Ara ara ördükçe tekrar doldurun ki doldurmanız zor olmasın sonra da. Şimdi yine bu 6 sıra sık iğne daha oluşan buradaki 10 tane sık iğnemizi 6 sıra daha örelim. Ama dediğim gibi yani sizinki küçük olur, büyük olur, göz kararı bu 6 değil de 8 sıra daha olabilir. Yani toplamda bu kahverengi de altta yaptığımız ikisini de şuraya da sayarak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yani 8 sıra olmuş benim. Siz bunu toplamda 16 sıra yapabilirsiniz. 8 8 ördüğünüzde ya da 6 6 ördüğünüzde toplamda 20 sıra, 18 sıra bunu kendiniz ayarlayabilirsiniz. Dediğim gibi çok da önemli değil yani. Hani 6 örmüşsünüz, 8 örmüşsünüz. Arada 2 sıra var yani. Ben bir 6 sıra daha örüp geliyorum arkadaşlar. Her kısa veya uzun olursa tekrardan size söyleyeceğim ne kadar olması gerektiğini. Ama çok da önemli değil dediğim gibi. Yani bu 6 olur, 8 olur, o kadar da önemli değil. Kuyruğun üstüne koyup da ölçtüğünüzde size nasıl cazip geliyorsa, göz zevkinize uygun geliyorsa, düşünüyorsanız öyle, o şekilde de yapabilirsiniz. Ben bir 6 sıra öreyim. 2 sıra ördüm şu an. Bir 4 sıra daha üzerine örüp geleyim. O zaman kaç sıra ördüğümüzü toplam dibinden başlayarak da sayıp öyle de sayı verebilirim.
Evet arkadaşlar, kuyruğu bitirdim. Üzerine 8 sıra ördüm. Yani bu dip kısmından başladığımızda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 sıra ve 16 mı? 15, 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Evet. 16 sıra toplamda örmüşüm arkadaşlar. Şimdi şu kısmı öreceğiz. Yani bu kuyruğun havada dik kalmaması için şurada bir üçgen bir parça görüyorsunuz. O onun beraberinde örülmüş arkadaşlar. Yani şöyle durmasında aşağıda durması için bir zincir çekiyorum ve örgümü ters çeviriyorum arkadaşlar. Bir zincir çekip ters dönüyorum. Hemen dibindeki sık iğneden 1, 2, 3, 4, 5 sık iğne yapıyorum. Yani yarısı kadar. Bakın şu şekilde. Tekrar bir zincir çekip dönüyorum. 1, 2, 3, 4, 5 sık iğne. Bak bu parça şöyle bir parça olmuş oldu. Şimdi bir zincir çekiyorum. Tekrar dönüyorum. Bu sefer dibine batmıyorum. Bir yanındaki sık iğneye batıyorum ki biraz bunu daraltayım. Yani 1, 2, 3, 4 sık iğne arkadaşlar. Bir, tekrar bir zincir çekip dönüyorum. Dibine batmıyorum. Yanındakine batıyorum. Bir tane. Buraya da batmıyorum. Bir yanındakine, yani iki tane arkadaşlar. İki tane sık iğne örüyorum. Bir zincir çekiyorum ve ilk sık iğne değil yanındaki sık iğneye batarak bir zincir çekip bitiriyorum. Bu şekilde arkadaşlar bakın. Böylece bu kuyruğumuzu dikerken şu an gövde olmadığı için şunun üzerinde göstereyim aynı ördüğümün. Bakın bu şekilde düz olacak. Yani havada olmayacak böyle diktiğimizde bunun gibi olacak. Bunu da yine arkadaşlar dikmek için pay bırakıyorum ve ipimi kesiyorum. Evet. Bu şekilde kuyruğumuz da hazır. Şu dip kısmını çok doldurmayın arkadaşlar. Böyle biraz boş kalsın ki çıkmasın içinden elyaflar. Şöyle şu